Bu yol yeni yapıldı. Köy içine gelmesin diye köy dışına çıkarttılar yolu ama tabii köy içinden giden daha çok. Burayı da yollar yapılıyor demiştim ya, o çöken yerler paket taşları atıyorlar. Eşim de almış tavukhanenin bazı yerlerine döşecek. Çamur olan yerlerine. Arka tarafta biraz toprak yeri var. Buraları ekilmiş. Buraları da bizim. Şu kiraz ağacı da bizim. Baştan bu kadar kapalı değildi buraları. Bu kiraz ağacına erişebiliyorduk. Bakın üstü kiraz dolu. Bakın. Kiraz bayağı yapmış. Şimdi oraya veteriner odası oldu. Veteriner odası olunca kapandı burası. Kapanınca kiraz da burada mahsur kaldı tabii. Gideyim şimdi. Kızdırmayayım içime. Neredesin der hemen. Hemen arabadan iniyorsun der, dururken der der. <laughs> Biz onları bekleriz ama adamların tahammülü yok biz beklemeye.